Güzel Dost kanalından herkese selamlar, sevgiler. Sahabe efendilerimizin hayatından kesitleri siz kıymetli dostlara nakletme gayreti içinde olacağımız bir videomuza daha hoş geldiniz. Bilal, Habeşistanlı bir köleydi. Ümeyye bin Halef'in kölesi. Bilal'in yüksek ruhu bir hakikat arıyordu. Aradığı İslam nurundan başka bir şey değildi. Peygamber Efendimiz İslam dinini yaymaya başlayınca Bilâl-i Habeşî bu kutsi kervanın ilkleri arasında yer almakta gecikmedi. Ruhunun ezeli ihtiyaçlarını İslamiyetle giderdi. Efendisinin işlerini aksatmamak üzere zaman zaman Resulullah'a gider, mübarek sohbetini dinlerdi. Efendisi Ümeyye bin Halef İslamiyet'e şiddetle karşıydı. Bilal'in Müslüman olmasını kesinlikle kabul etmezdi. Bilal'in İslam'a girdiğini duyunca çılgına döndü. Yeni girdiği dinden caydırmak için her türlü baskıya başvurdu. Akıl almaz işkenceler tatbik etti. Ellerini ayaklarını bağlayarak kızgın kumların üzerine yatırır, karnının üzerine koca koca taşlar koyardı. Bu halde günlerce aç, susuz bırakırdı. Ya Muhammed'i inkar eder, putlarımıza taparsın yahut ölünceye kadar bu hal üzere kalırsın derdi. Bilal şayet dininden vazgeçer, peygambere dil uzatırsa bütün işkenceler sona erecek, azat bile edecekti. Fakat o sabır kahramanı Hazreti Bilal bu zalim efendisine boyun eğmedi. Arzularının hiçbirini yerine getirmedi. Allah dedi, peygamber dedi. Hatta işkencelerin şiddetinden inlerken bile bir an olsun Allah'ı unutmadı. Daima Allah'ın birliğini haykırarak Ehad, Ehad dedi. Azılı müşrik Ümeyye bu işkencelerle de yetinmedi. Taşkınlığını daha da artırdı. Hazreti Bilal'in boynuna ip takıp Mekke şaşkınlarının ellerine teslim etti. Onlar da Mekke etrafında dağ tepe demeden dolaştırıp işkence ettiler. Ümeyye imanı zorbalıkla boyayacağını sandı. Fakat aldandı. Bilal'in imanı daha da parladı. O işkencelerin şiddetini artırdıkça Bilal hep Ehad, Ehad dedi. Bilal'in yanında bütün bu işkencelerin hiçbir değeri yoktu. Onu asıl üzen yoluna canını koyduğu zattan, Resulullah'tan uzak kalmaktı.
Resulullah'ın hasretine dayanamıyordu. Bir gün yine böyle işkenceler altında inlerken yanından Hazreti Ebu Bekir geçti. Bilal'in bu işler acısı halini görünce çok üzüldü. Dayanamayarak "Ümeyye, Allah'tan kork, bu zorbalığa ne kadar daha devam edeceksin?" diye çıkıştı. Ümeyye utanmaz bir tavırla "Onu bozan sensin, putlarımızdan sen soğuttun. Çok acıyorsan gel de kurtar" diye küstahça bir karşılık verdi. Hazreti Ebu Bekir bir müddet düşündü. Sonra "Tabii ki kurtarırım. Benim Müslüman olmayan bir kölem vardır. İstersen Bilal'le değişelim. Hem o Bilal'den daha güçlü ve kuvvetlidir" diye teklifte bulundu. Uzun bir pazarlıktan sonra nihayet Ümeyye teklifi kabul etti. Hazreti Ebu Bekir böylece Hazreti Bilal'i bu işkencelerden kurtardı ve Allah için azat etti. Bilal radıyallahu anh kendisini azat eden Hazreti Ebu Bekir'e teşekkür ettikten sonra şöyle dedi. Eğer beni Allah rızası için azat ettiyseniz Allah yolunda çalışmam için beni serbest bırakın. Yok, beni kendinize hizmetkar yapmak için bu iyiliği yaptıysanız çalışacağım. Yeri gösterin ki çalışayım. Bu sözler karşısında son derece duygulanan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh şöyle dedi. Evet, seni sadece ve sadece Allah rızası için azat ettim. Allah rızası için çalış, onun rızasını kazansan bana yeter. Resulullah ve sahabiler müminleri namaza çağırmak için müzakerede bulunuyorlardı. Nihayet birçok sahabinin gördüğü bir rüya üzerine müminlerin namaza çağrılması için ezanın bugünkü şekli benimsendi. Ve ezanı okuma vazifesi de Hazreti Bilal'e verildi. Günde 5 defa işittiğimiz ezanın ilki Hazreti Bilal tarafından okundu. Sabahın erken saatlerinde yanık sesiyle okuduğu ezan-ı Muhammed'i kalplerde derin izler bıraktı. Bir Neccar'dan bir kadın Bilal'in ezanı ile ilgili bir hatırasını şöyle anlatıyor. Bizim ev mescidin etrafındaki evlerin en yükseğiydi. Bilal buraya erkenden gelir, tan ağarmasını beklerdi. Tan ağarınca ezan okurdu. Onun ezanıyla müminler namaz kılmak üzere camiye akın ederdi. Ezan okunması emredildiği günden itibaren Resulullah'ın vefatına kadar ezanı hep o okumuştur.
Bilal'in en çok sevdiği şeylerden biri Resulullah'ın kendisine "Bilal kalk ezan oku" hitabıydı. Resulullah ne mutlu Bilal'e, o müezzinlerin efendisidir beyanıyla Bilal'e olan sevgisini dile getirmişti. Bilal Hazretleri bütün İslam tarihinde müezzinlerin efendisi manasında Seyyidü'l-Müezzinîn unvanıyla yad edildi. Peygamber Efendimizin Bilal'e ezanı okuma vazifesini vermesi İslam düşmanlarını çılgına çevirdi. Eskiden köleleri olan biri bugün kalkıp onları açıktan açığa Allah'a çağırıyordu. Mekke'nin fethinden sonra Hazreti Bilal Kabe'de ezan okurken kendi aralarında konuşan İslam'ın amansız düşmanları, "Muhammed ezan okutacak şu kara kargadan başka kimse bulamadı mı?" diyecek küstahlığı gösteriyorlardı. Fakirlerin, zayıfların böylesine şeref kazanmalarını, İslamiyet'le yücelmelerini bir türlü hazmedemiyorlardı. Hatta Hazreti Peygamber'e şu Bilal gibi fakir ve kimsesiz kişileri yanından kovarsan sana iman edeceğiz. Bunlarla eşit olamayız diyorlardı. İslam düşmanlarının kin ve nefretlerine karşı Hazreti Resulullah'ın sıcak sevgisini kazanan kutsi medih ve senaların mahzar olan Hazreti Bilal, müşriklerin söylediklerine asla aldırmazdı. İman zevki, Resulullah'ın sevgisi mutluluğun kaynağıydı. Maddi refahı yoktu. Kainatın efendisi olan Hazreti Peygamber'e aleyhissalatü vesselam o da aç dolaştı. Kalp ve ruhu huzur ve saadet içindeydi. Okuduğu ezanlarda o hazzı tattı, tattırdı. Resulullah Efendimiz bir gün Bilal'e, "Ya Bilal, Miraç gecesinde Cebrail ile birlikte cennete girerken arkamda ayak seslerini duydum. Cebrail'e bu ayak sesleri kimindir diye sordum. Cebrail bana Bilal'indir dedi. Sen hangi hayırlı işleri yapıyorsun ki bu dereceye vardın diye sordu. Hazreti Bilal şöyle dedi. Ya Resulallah, farzları yerine getiriyorum. Bir de her zaman abdestli bulunmaya dikkat ediyorum. İşte Hazreti Bilal'in manevi mertebesini yücelten hasletlerden birkaçı bunlardı. Farzları yerine getirmek, haramlardan kaçınmak, müminlerin manevi silahı olan abdestli olmaya çalışmak.
Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam hakkındaki senası Bilal'i gurura sevk etmedi. Daima tevazu ve mahviyet içinde bulundu. Kendisine faziletleri Peygamber Efendimizin hakkındaki senaları hatırlatıldığında daha dün Habeşli bir köle değil miydim derdi. Tevazu gösterdiğinden Cenab-ı Hak onun manevi makamını yüceltmişti. Cennette Resulullah'a komşu eylemişti. Hazreti Bilal Resulullah ile birlikte Bedir, Hendek, Uhud gibi birçok savaşa katıldı. Cihat etti. Allah'ın kelamını yüceltmek için çarpıştı. Resulullah'ın vefatı ruhunda derin bir yara açtı. Artık Medine'de kalamayacaktı. Çünkü Medine'nin dağları, taşları ona Resulullah'ı hatırlatıyordu. Hazreti Ebu Bekir beraber kalması için çok ısrar ettiyse de ikna edemedi. Hazreti Bilal Şam'a gitti. Şam'da Hazreti Ömer'in teşrifleri esnasında okuduğu bir ezanla bütün mücahitleri ağlattı. Şam'da gördüğü bir rüya üzerine Medine'yi ziyarete geldi. Hazreti Hasan ve Hüseyin'i Resulullah'ın kabir saadetleri yanında gördü. Eski hatıraları tazelendi. Resulullah'ın vefatından sonra Medine'de hiç ezan okumamıştı. O büyük peygamber bu fani dünyadan gittikten sonra ezan okuyamıyordu. Resulullah'tan Bilal kalk ezan oku emrini almaya öyle alışmıştı ki ondan sonra ezan okumaya dayanamıyordu. Fakat son olarak Medine'de bir ezan okumaya karar verdi. Okuduğu sabah ezanıyla Medine'de dağ taş adeta Resulullah'ın hasretiyle tutuştu. Sokaklar insan seli oldu. Bütün ahali sokaklara dökülmüştü. Resulullah'ın devrini hatırlıyor, ağlaşıyorlardı. Sanki Resulullah kalkmış Bilal'e ezan okutmuştu. O gün Medine'de ağlamayan kalmamıştı. Herkes Resulullah'a olan hasretini bir derece gidermişti. Hazreti Bilal tekrar Şam'a döndü. Hicretin 20. senesinde Şam'da vefat etti. Allah ondan razı olsun. Evet sevgili dostlar, böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Allah Celle Celaluhu bizleri sevgili kullarının şefaatlerinden nasipdar eylesin. Mekanları cennet, kabirleri nur olsun inşallah. Videomuzun sonunda hiç olmazsa cümle geçmişlerimize bir Fatiha bağışlamanızı nacizane tavsiye ederken vakit ayırıp bizleri sabırla dinlediğiniz için teşekkürlerimi borç bilirim.
Sizlerin desteğiyle yeni videolarımız gelmeye devam edecek inşallah. Sizlerden son bir ricam, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak yeni paylaşımlarımızdan da anında haberdar olabileceğinizi hatırlatarak sizleri Rabbime emanet ediyorum. Selametle.